İzlanda'daki 5. günden herkese sevgi dolu merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videonun açılışını yapamıyorum. <laughs> Bugünkü videonun açılışını Diamond Beach, Diamond Plajı veya Elmas Plajı diye bir yerden yapıyorum. Diamond Beach'in özelliği nedir biliyor musunuz? Vatnajökull buzullarının bir parçası, dün gördüğümüz bir parçası da buraya doğru çıkıyor. Burada bir göl gibi bir şey var. Oraya kadar uzanıyor. Oradan da bu gördüğünüz buzullar denizdeki plaja kadar geliyor. Bak nehirle beraber müthiş gözükmüyor mu? Bu arada bizim Boğaz Köprüsü'nü taklit etmişler ya. Aynısını yapmışlar. <laughs> Taklit etmişler, olaya bak. Oğlum siz bu soğukta nasıl yüzüyorsunuz lan? İzlanda'da her zaman söylediğim bir şey var. Burası bu dünyaya ait değil. Bir bilim kurgu filminde gibiyiz. Şuraya baksanız abi. Bu nedir ya? Aga bu nedir ya? <laughs> Yani inanılmaz. Buz rengi, buz mavisi. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Buzlara bak. <laughs> Buzlara bak. Gidiyorlar. <laughs> Biz şu anda bir tarihe şahitlik ediyoruz belki de. Hani var ya böyle belgesellerde falan görüyoruz. Buzullar çözülüyor, denize karışıyor. Biz şu an onu yaşıyoruz. Şurada yazdığına göre burası da milli park. Doğal olarak milli park yani. Böyle bir güzellik, böyle bir sıra dışılık milli park olmayacak da ne olacak? Şu buzların birinin üzerinde olup okyanusa doğru seyahat etmeyi çok isterdim. <laughs> Yalnız var ya burası çok soğuk ya. Yolculuğumuz boyunca herhalde soğuğu iliklerime kadar hissettiğim yerlerden biri burası. Dün akşam biz buzulun tam önünde uyuduk arabayla. Orada o soğukluğu hissetmedim ben. Ama burada öyle değil. Bilmiyorum, başka bir şey var. Belki okyanusla böyle çok yakınız. İşte oradaki soğukla buradaki soğuk birleşiyor da daha sert bir etki mi oluşturuyor? Yağmurluğu da giydim. Hazır denk gelmişken size harita üzerinde de göstereyim. Biz şu anda İzlanda'nın şu bölgesindeyiz. Vatnajökull buzullarının parçalarındayız. Vatnajökull buzulları da bak İzlanda burası. Burada, şurada da buzullar var ama en büyük buzul parçası burası. 7900 milyon kilometre kare veya 7900 bilmem ne. Bak 7700 kilometre kare diyor. Aynen. Açıklamış orada. 2014'teki çapı, 1890'daki çapı. Şu anda yani ne kadar eridiğini gösteriyor. 1890'da buralardaymış. 2014'te buralara kadar gerilemiş. Onun için ozon tabakasını delmemeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şurada bot turları düzenleniyor galiba. Soracağım fiyatları ne kadar. Bot turuna falan çıkmayız. Biz zaten buzulların içinde uyumuşuz aga be. Ama yine de böyle yaşamadığınız bir tecrübe varsa yaşamak için sabırsızlanmıyor değiliz. Aga ne yapıyor orada? Kankalar, her tatilde olduğu gibi burada da bir talihsizlik yaşadık ve maalesef kamerayı yavaş çekimde kaydetmeye başlamışım. O yüzden de videonun bu bölümünde arka planda konuşuyorum. Buzulların orada takıldık biraz. Sonra işte sağda solda ne var diye kontrol ettik. Mesela ileride gördüğünüz gibi buzulların arasında kano yapabiliyorsunuz. Oraya gittim, kimse yoktu. Zaten hava da çok soğuk olduğu için hiç kano yapmayı düşünmedim. Ardından Diamond Beach'in denize bakan bölümüne geçtim. Gerçekten çok mistik bir yerde. Öyle. Şimdi diğer bölüme geçelim. Size şurayı da göstereyim. Reynisfjara plajı. Artık İzlanda'nın bayağı turistik olan bir bölgesine geldik. Yavaş yavaş çok fazla insanla karşılaşmaya başlıyoruz. Buraya da zaten gelmeyeni dövüyorlar. İzlanda'yı pazarladıkları bütün videolarda burası var. Güzel mi? Güzel aga. Bir şey demiyorum. Ama çok insan gördüğüm zaman sıkılmıyor da değilim. İşte gördüğünüz gibi bu volkanik taşlardan oluşmuş kaya parçaları tam böyle suyun kenarında. Bu arada burada dolaşırken dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen dalgalar yükseliyor ve plajı tamamen kapatabiliyormuş. Böyle bir tehlike de var. Eğer gelirseniz bilginiz dahilinde olsun. Burada bayağı güldük, eğlendik. Geceye kadar kaldık hatta burada. Neyse, ertesi güne geçiyorum. Video aslında bayağı maceralı. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar burada bir kaza olmuş galiba. Soracağız yardıma ihtiyaçları var mı diye. Şöyle göstereyim size. Bakın yoldan çıkmışlar. Araba bozulmuş galiba. O yüzden sıkıntıdalar. Bozulduğu yerde efsane bir yer yalnız. Onları sıkıntıya düşen kişiler İzlandalıymış. İzlanda dilinde ilk defa konuşmalar duyduk. Herkes İngilizce konuşuyor. İtiyoruz şu an.
Oğlum bu fren yapıyor galiba bu.
Oğlum biz bunu... Helal olsun lan. Helal olsun, ittik. <laughs> İtiyoruz.
Yes.
Başardık. Türk'ün gücü.
It's okay.
Arkadaşlar adamlar dedi ki ilk duran araç sizsiniz. Sizden önce kimse durmadı dedi. Helal olsun, Türk'ün gücünü gösterdik, yardımseverliğini gösterdik.
Evet.
<laughs> İyi oldu, iyi. <laughs> Yeni bir macera eklemiş olduk yolculuğa. Her seferinde diyoruz ki artık şelale görmeyeceğiz. Şelale görünce durmayacağız. Ve her seferinde de güzel bir şelale görünce duruyoruz. <laughs> Burası da durulmayacak gibi değil ama.
Şelale görmek istemiyorum bro.
O nasıl bir ifadeydi, sesti ya? Bak. Köylülerin arazisi. Abi adam dikenli tel çekmiş ya. İzlanda'daki 6. günden herkese kucak dolusu selamlar. Şu anda Skogafoss diye bir şelaleye geldik. Burası bayağı ünlü. Reykjavik'e de uzak değil. O yüzden bayağı da bir kalabalık. O araba ne lan öyle? Araba değil, bir truck. Amerikan işi. Gelince gürültüsünden anlıyorsunuz ne olduğunu. Ziyaret etmek istediğimiz şelale de burası. Çok fazla efor istemeyen bir şey. Gece buralara yakın bir yerde kaldık. Hatta burada bir kamping alanı var. Ha, para vermemek için hemen şurada yol kenarında başka bir yerde kaldık. Nasıl olsa bizim arabanın çadırı var. Hatta buraya yakın bir de şey var. Terk edilmiş bir uçak, düşmüş bir uçak fotoğrafını koyarım ekrana. Oraya gitmek için de aslında Planımız vardı ama biraz uzak kaldı ya. Yürüyecektik falan, kaç gündür durmadan hike yapıyoruz. O yüzden de şu an o toplara hiç giresimiz yok. Böyle vazgeçilmez, kaçırılmayacak bir şey olursa o zaman o toplara gireceğiz. Burada dediğim gibi kamp alanları var. Genelde insanlar geliyorlar. Buraya kamp yapıyorlar ve şelaleye karşı kamp atmış oluyorlar. Ama biz zaten daha önce bir sürü yerde şelalelere karşı kamp attık. Bu şelale güzel. Hani kaçırılmayacak bir şelale ama o kadar çok şelale, o kadar çok güzellik gördük ki kendiliğinden doğal olarak yol kenarında. Hani bunun bizde yaratacağı etkiden çok da emin değilim. Bakalım. Yalnız kamp alanı müthiş güzel ya. Şöyle geniş de bir alan yapmışlar. Şelaleye karşı. İneklerin bile şelale manzarası var. Bak şu abi de muhtemelen bisikletle geziyor bu ülkeyi. Çok karşılaştık böyle bisikletle gezen. Onun da kurduğu kampı göstermiş olayım size. Arabasıyla böyle işte arabalı kampinglerle gelen çok. Sezon başlamadan araçları kiralarsanız bizim gibi böyle 1500 euroya denk getirebilirsiniz. Ama eğer sezon yoğun olduğu zaman, yani böyle 6. 7. 8. ayda kiralarsanız son dakikada diyelim, çok daha pahalıya gelir. Ve bunu istemeyiz değil mi? O yüzden de gelmeyi düşünürseniz ki yakında Türk Hava Yolları direkt uçuş sağlayacak buraya. Ona göre hazırlıklı gelin. İnternette araştırırken free termal gördük. Biz de bedava bulunca hemen içine atlıyoruz. O yüzden şimdi böyle bir yere geldik. Göstereyim size. Küçük bir kanyon. Etrafta her zaman görmeye alışık olduğumuz şelalelerden var. Şu şelale çok güzel. Size bir şey diyeyim mi? Bu ülkede her yerde birbirinden güzel şelaleler var. Sadece bazıları çok ünlü olmuş, turistik olmuş. İnsanlar oraya akın ediyor. Siz oraları ziyaret etmeseniz dahi yani göreceğiniz şelaleler sizi tatmin eder. Öyle diyeyim. Şimdi biz bu bedava, free denilen termali arıyoruz. Böyle özel bir yoldan geçtik. Çok fazla turist yok diyeceğim ama bayağı da turist arabası varmış şurada. 7-8 tane var. Biraz önce geçen turistlere sorduk gerçekten termal var mı diye. Evet var dediler. Şurada ileride bir yerde. Böyle özel evlerin yanından geçiyorsunuz. Güzel bir kanyon. Gerçekten çok güzel bir kanyon. Gideceğiz bakacağız, eğer termale girilebilirse affetmeyeceğiz. Gireceğiz. Termal havuzdan çıkan dumanları görmeye başladım. Az bir şey böyle yapış yapış diyorlar galiba. Kirli değil de böyle bir rahatsız edici bir şey var gibi. Herkes onu söylüyor. Ama biz muhtemelen gireceğiz. Çünkü buraya kadar geldik. Böyle bir ambiyansta doğal bir havuza nerede girebilirsin ki? Gerçi tam olarak doğal değil galiba. Etrafındaki duvarlar yapılmış gibi. Çünkü fotoğraflarda öyle gördüm. Eğer bir gün buraya yolunuz düşerse Skogafoss'a yaklaşık 15 dakika mesafede. Hatta şöyle ekranın bir köşesine bulunduğumuz konumun Google'da nasıl yazıldığını da belirteyim. Bu şekilde isterseniz rahat rahat gelebilirsiniz. Hedefe ulaştık. Böyle bizim köylerde, kasabalarda olan derme çatma havuzlar yok mu? Ona benziyor. Neden yapmışlar acaba bunu? Bilmiyorum. Soyunma kabinlerine benzer şeyler bile var. Tam şelalelerin altındayız ama. Biraz yeşilimsi duruyor. Girilebilir mi acaba?
Şimdi sıcak termal sudan çıktık. Hemen önündeki soğuk nehire gireceğiz. Ben birkaç kere yaptım. Çok müthiş bir etkisi oluyor. Şöyle içine girdiğiniz zaman böyle vücudunuz bir karıncalanıyor. Ondan sonra buradan çıkıp direkt sıcak havuza dalınca bir daha karıncalanıyor ve müthiş bir his. Tam derin değil, şınav pozisyonunda yatacağım suya.
Erkek Çağdaş. Hadi bakayım. Kafayı göm. Göm kafayı.
Oğlum kafayı gömemem. Saçlar bozulur.
Ya bırak. Helal olsun.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi tekrar sıcak suya geldim. Hop. Daldım suya. Çok iyi bir etki yaratıyor. Şu anda çok iyi hissediyorum. Bir karıncalanma oluyor. Soğuk suya gittiğiniz zaman da bir karıncalanma oluyor. Sıcak suda olduğunuz zaman da bir karıncalanma oluyor. Ve belirli bir zamandan sonra bu hisse aşık oluyorsunuz. Gerçekten. Yani her zaman yapasınız geliyor. Bugün bizim için bir keyif günü gibi bir şey oldu. Çünkü bütün yolculuk boyunca böyle bir yerlere yetişeceğiz, bir yerleri göreceğiz, bir yerleri işte az insanla yakalayacağız falan. Koşuşturduk yani. Ama bugün tamamen tadını çıkarma modundayız. Termal havuzlardan çıktık. Şimdi burada bir tane fırın var. Gireceğiz. İzlanda özgü bir şeyler bulursak alacağız. Şurada da motor turu yapanların motoru var. Tekerleğe bak, maşallah var be. Kamyon tekerleği gibi. Her zamanki gibi yolumuzda kimseye zarar vermeden gidiyoruz. Diyoruz ama. Ve çok güzel bir manzara gördük. Şu yukarıda atlar falan vardı. Şelale vardı derken ya buradaki şu şey neymiş diye bir baktık. Koyunları koydukları bir mağara yapmışlar buraya. Böyle dışında da ahşapla kahlap. Oha! Vay anasını be. Çok güzel. Işıklandırayım daha da net bir şekilde görün arkadaşlar. Yani böyle bir güzellik yok. Bir dakika. Bu ışık yetmiyor ama tavanı yeşillikli falan. Vay. Koyun olası geliyor insanın be. <laughs> Denize sıfır mağara. <laughs> Yok böyle bir şey. Var ya. Ülkenin koyunlarının hayatı dünyadaki birçok insanın hayatından çok daha iyi. <laughs> Hepsi kafayı bana çevirdi. Ben şu manzaraya durdum. Atlar, şelale. Çok güzel değil mi arkadaşlar? En son Kırgızistan'da atların arasında koşmuştum. Bunlar hiç korkmuyor lan. Bana doğru geliyor bir de. Acaba ısırır mı? Isırmaz herhalde. Ha? Taşın arkasında durayım.
Ortam çok güzel ya. Çok büyükçe bir at değil. Abi bir şey olabilir. Çok korkmaya başladım. Çekiniyorum. Hello. Can I touch you? Oh, wow. Kaçmaya başladılar. Neyse. Güzel bir sahne yakalamış olduk. Ben dokunabileceğimi zannediyordum dostum sana. Benden sana zarar gelmezdi. En azından bu manzarayı çekmiş oldum. Seljalandsfoss diye herkesin altından geçtiği bir şelale var. Biraz önce oradaydık. Arabayla girecektik de öyle bir sıra vardı ki girmekten vazgeçtik. Sonra etrafında dolaşırken böyle güzel, ilginç bir kilise gördük. Ta şu yoldan geçiyorduk. Hadi gel dedik, şunu bir ziyaret edelim. Kapısı da açıkmış galiba. Tam böyle İzlanda'nın köy hayatını yansıtıyor yani. Buradaki ortam, bakın şurada eski bir kamyon var, özel bir ev var, privat diyorlar burada işte. Kiliseyi merak ettik. Yapı çok ilginç olduğu için. Bak burada çanlar var. Bir çan çalmaz mıyız? Yok, çalmayız ya. No. Az kalsın çalıyordum. Çalmayayım, insanları rahatsız etmeyeyim. Kilisenin manzarası böyle. İçeriye bir girelim bakalım. Nordik ülkelerdeki bu kiliseler gerçekten çok manzaralı, güzel oluyor. İçeriye giremiyor muyuz? Girilmiyor mu kiliseye? Yapma. Arkadaşlar şimdi Kerid krateri diye bir yere geldik. Ki krater arkamda, oraya çıkacağız da. Şu karşıda bir tane dağ var. Bizim Ebu dedi ki bu dağ çok güzelmiş ya, çıkalım mı dedi. Sonra ya yok ya çıkılmaz, şimdi oranın da bir sahibi vardır. <laughs> Etrafını çitlerle çevirmişlerdir falan. <laughs> Çıkamayız dedi.
Ama bu İzlanda'da 1200 yıldır aynı yerdeler. Bütün toprakları, dağları bile bölmüşler. Hepsinin sahibi var.
İlk defa bir yere giriş parası ödeyeceğiz. Normalde her yere araç parkı ödüyorsunuz. Aynen. Burada otopark parası ödemiyorsunuz. Şey ödeyeceksiniz.
Hello.
Bilet. Reykjavik'e yakın bir yerlerdeyiz ve toprak kırmızı. Bu bölge galiba İzlanda'daki en genç kraterlerden bir tanesiymiş. Ya bu kraterin içerisinde de işte şu anda görüyorsunuz, oraya doğru ineceğim ben. Bir tane göl oluşmuş. 7 ve 14 metre genişliğindeymiş. İzlanda'da iki tür büyük yol rotası var. Bir tanesi Golden Circle. Reykjavik'e yakın bir yerden yapıyorsunuz. Yuvarlak çiziyorsunuz. Ülkenin güneybatısını dolaşıyorsunuz. Bir de Ring Road var. Biz Ring Road'ı yaptık. Ring Road'ın biraz dışına çıktık tabii. Yani ülkenin tamamını dolaştık arabayla. Burası ise, yani şu anda bulunduğumuz yerse Golden Circle'ın içerisinde en çok ziyaret edilen noktalardan bir tanesi. Hatta Golden Circle'ın haritasını şuraya koydum. Görürsünüz oradan. Bakalım, gölü merak ediyorum. Aa, göl çok güzel. Bak aga oradan girmeye çalışıyor. Girebilir miyiz bilmiyoruz. Gölün etrafında turlayabiliriz anladığım kadarıyla. Şuradan iniş yolu var. Şöyle bakalım. Evet. Aa, çok güzel gözüküyor. Daha önce de buna benzer bir krater gölü görmüştük hatırlarsanız. Ama nedense burayı daha çok sevdim. Orada bayağı rüzgarlıydı. Burada böyle bakın toprağın renginin de bir albenisi var değil mi? Burada don't walk on the ice yazıyor. Demek ki kışın burası buz tutuyor. Diyorlar ki buzun üzerinde yürümeyin. Demek ki güvenilir bir buz değil. İnanabiliyor musunuz? Zamanında burada lavlar çıkıyordu ve şu anda yağmur suları birikmiş. İnanılmaz bir şey. Ve yarın tekrar bunun aktifleşmeyeceği Kesin değil. İzlanda'daki kraterlerin çoğu 7000 ila 10.000 yıl arasında oluşmuş. Yani çoğu çok eski ama burası 3000 yıl önce oluşmuş ve en gençlerinden bir tanesi. Ve burada olmak güzel. Burayı görmek de güzel. Ve doğaya saygısız turistlerin burada da olması beni üzmedi değil. Çok fazla İspanyol var. Hiç Türk'le karşılaşmadık. Sıfır ama. Sadece Ebu Bekir ve ben. Başka Türk yok. <laughs> Tuhaf hissettirdi. İlk defa bir ülkede hiç Türk'le karşılaşmamak. Biraz önce ilk defa Türklerle karşılaştım. Sun Express'te çalışan pilotlarmış ve buradan bir ekip ve uçak almak için gelmişler. Onlarla biraz konuştuk. İşte 2 gündür buralarda dolaşıyoruz dediler. Hatta lavı görmüşler. Helikopter turu yapmışlar. Biz bulursak belki bir helikopter turu yaparız lavı yukarıdan görmek için. <laughs> Pilotlara dedim ki aslında sizin helikopter turuna ihtiyacınız yoktu. Uçakla giderken şöyle biraz yan yatırın, belki görürsünüz dedim. Ya bulutlu falan olursa göremeyiz dediler. Ve çok fazla insan görmeye başladık. Kuzeyde gezerken az insanla karşılaşıyorduk. Şu anda da yani insan görmekten sıkılmaya başladık gibi bir şey oldu. Gayzer alanı var burada. Burada hatta bir tane gayzerde patlamalar olmuş 5-10 dakikada bir. Onu göreceğiz. Güzel bir alan. Bitki örtüsü zaten bizi çok etkiledi. İzlanda'nın her tarafında olduğu gibi. Gayzerler de yer altındaki suların böyle sıkışıp buharlaşamamasından oluşuyormuş galiba. Bakın burada çok mistik bir ortam var. Her taraftan duman çıkıyor. O patlayan gayzeri bulacağız şimdi. Biz de göreceğiz. Turistik görevimizi ifa edeceğiz. Golden Circle'ın her yerinde, her güzergahında restoranlar, kafeler, oteller var. Mesela bizim gezdiğimiz yerlerde o kadar kafe, restoran bir şey yoktu. Ama biz iyi ki bu yaptığımız güzergahı yaptık. Çünkü ülkeyi tamamen hissettik. Golden Circle'da biraz daha işte turistik. Bu gayzer bölgesinde bir gayzer varmış. 5-10 dakikada bir patlıyormuş. Biraz önce de bahsettim.
Bu kadar insan biriktiğine göre, birazdan patlamak üzere. Çok beklemeyeceğiz. Yorgunuz.
Çok beklesek de ne yazar? O gayzerin patlamasını görmeliyiz. <laughs> Neyin motivasyonuysa herkes toplanmış, şimdi o gayzerin patlamasını bekliyor. Şurada yine su fokur fokur kaynıyor.
Beni şaşırtacak şeyler istiyorum ben. Mesela onun patlayacağını zaten biliyorum.
Ha, başka bir şey patlasın diyorsun yani.
Allahu Ekber.
<laughs> Oğlum dur lan, millet yere yatacak. Patlayan gayzeri yakaladık. Son saniye yakaladık.
<laughs> Gördük. Paramız boşuna gitmedi.
Ne düşünüyorsun? Sana neyi hatırlattı?
Aklımı başından aldı. Şu an hiçbir şey söyleyemiyorum. Gerçekten. Burada bunu göreceğimi hiç beklemiyordum. Yani İzlanda'da bir gayzer patlaması. Çok enteresan.
Şu anda 80 ila 100 derece arasındaki suyun tam kenarındayız. Çok berrak ama. Öyle böyle değil. Ama nasıl kaynıyor var ya, bunun içine giren direkt pişer abi. <laughs> Şimdi ne oldu, bize bahsetsene.
Abi tuvalet diye girdim işte. Restoran, kafe, hediyelik eşya satıyorlar burada. Tuvalete girdim. İşim uzun sürdü. Çıktım. <laughs> Üstüme kapatmışlar.
Hiçbir yerde geçilmiyor. Kapatmışlar bütün geçişleri. Yukarı kata çıkıyorsun.
Gullfoss diye bir şelaleye geldik. Tamam. İlk defa bir park yerine ücret ödemeyeceğiz. Çok şaşırtıcı bir durum. Burası bayağı temiz bir yer yalnız. Çok hoşuma gitti. Mağazalar falan da var. Şurada otobüs gördük aktif şekilde. Saat 22:10 ve hala otobüsler burada. Bak özellikle size şu araçları göstermek istiyorum. Görüyor musunuz bu tekerleri? Kocaman. İşte bunlar İzlanda'nın içerisindeki F-road'lara, yani off-road'lara gidiyorlar. Mountain of Iceland. Ve bu yollara hani böyle büyük tekerlekli araçlarınız olmazsa asla gidemezsiniz. Nehirlerden geçiyorsunuz. Ne bileyim yani. Normal araçların gidemeyeceği yollar. Çukurlu mukurlu böyle. Sağdan soldan göstereyim. Bak Scania galiba bu. Emin değilim. Manmış. Abi bu kamyondan almışlar, otobüs yapmışlar ya bildiğin. <laughs> Kaç metre bu? 3 metre var mı? 2 metreye geç. 4 metre galiba bunlar. Oha şuna bak. Bu da şey ya, vinç değil mi? Vinçten şey yapmışlar aga. Turist taşıma aracı yapmışlar. İşte bunlarla İzlanda'nın içlerinde dolaşabilirsiniz. Amerika'da görmediğiniz büyük tekerlekleri neredeyse burada görüyorsunuz. Ha, size de göstermiş olayım. Şimdi Gullfoss şelalesini ziyaret edeceğiz. Gullfoss'un anlamı herhalde bizim Gül Şelalesi gibi bir şey oluyor değil mi? Yani <laughs> İzlanda'da hayatımın şokunu yaşıyorum. Hırsızlara, cepçilere dikkat edin diyor. Vay be. Bu ülkede bile cepçi varsa İnsanlık gerçekten ölmüş demektir. Arkadaşlar bu halis mulis Türk yörük kadını değil mi ya? İzlanda'da senin ne işin var ya? <laughs> İzlanda atıyla ilgili bir şeyler anlatıyor. Şurada İzlanda doğal hayatıyla ilgili fotoğraflar konulmuş. Şurada da biraz sonra göreceğimiz şelalenin 1907 yılında buz tutmasını gösteriyor. İnanılmaz bir şey. Boğaz Köprüsü de buz tutmuş zamanında, biliyor musun dostum? Burada aynı şekilde. Bu göreceğimiz şelalenin yarısı bir çiftçiye aitmiş. Ayrıca zamanında İngiliz'in biri bu çiftçinin atalarından veya kendisinden bu şelaleyi almaya kalkmış da adamı dolandırmışlar.
İnme inme.
Wow, çok güzel. Biz burada sucuklu yumurta yapacağız. Kesin bilgi.